Herkese yeni bir vlogdan merhabalar. Bugün neredeyiz? Gel. Gel.
Bugün Kapalı Maraş'tayız.
Arkadaşlar çok güzel şu an burası.
Kıbrıs'ta. Evet, burası çok iyi.
Çok iyi. <laughs>
Çok güzel.
Evet, şimdi size ilk bir denizi göstereyim. Çünkü birazdan buradan ayrılacağız. Şimdi bugün yirmi altısı yirmi altı Ağustos Salı. Biz Kıbrıs'tayız. Kıbrıs'ta e, Kapalı Maraş'tayız arkadaşlar. Burası bilmeyenler için çok özel bir video olacak. Gerçekten bence <laughs> çok iddialı bir giriş oldu ama gerçekten harika gözüküyor şu anda. Neden ben sanki bir e, şey sunucusu gibiyim anlayamadım. Neyse, gezelim görelim kıvamında oldu bu açılış.
Gezelim görelim.
Neyse arkadaşlar şu an e, burası şöyle başlayayım. E, son beş yıldır açık değil mi? iki bin yirmi iki.
Galiba.
iki bin yirmi iki yılında şu an burası tekrar açıldı. Normalde buranın adı Maraş o zaman. O yüzden Kapalı Maraş oldu bence mantıken.
Kapalı mı? Aynen.
Neyse e, biraz ulaşımı falan bayağı sürdü. Bir buçuk saat falan yol geldik. E, bu plaja da böyle bayağı suyun içinden vesaire ulaştık. O yüzden böyle gördüğünüz gibi arkam aşırı kalabalık bir şey yok. Sakin. Deniz de inanılmaz temiz. Maldiv suyu gibi. Şöyle bir geniş çekim yapayım size. Biz ne yaptık öncelikle onu söyleyeyim. Bu arada gördüğüm en iyi Kıbrıs denizi. Ee, sabah biz uyandık, erkenden geldik. Burada biraz kahvaltımızı yaptık. Sonrasında işte denize gir, çık, uyu, uyan, böyle plaj keyfi yaptık. Şimdi gidip biraz e, kahve falan içeceğiz. Sonra bisiklet kiralayıp ya da işte scooter bakacağız oradan. Onu kiralayıp şehri keşfedeceğiz. Size de an be an çekeceğim. E, bu plajdan çıkmadan önce size arkamdaki suyun berraklığını göstermek istedim. Türkiye'de daha doğru düzgün arabalar yokken buraya Toyota bayisini açmış. Burası eskinin böyle e, Las Vegas'ı gibiymiş yani, öyle söyleyeyim size. Biz şimdi böyle scooterlarla gezdiğimiz için aynı anda çekmesi çok zor oluyor. Ben zaten korkunç sürüyorum yani. Evler böyle terk edilmiş. Gözlükçü vardı mesela. İçinde gözlükler duruyor. Yani apar topar bazı sofralar toplanmamış bile falan filan. Ruhi Çenet'in videolarını izleyin. Her şey olduğu gibi mesela e, sıfır arabalar içinde çürümüş falan şeyler var, öyle söyleyeyim size. Biz de şimdi buraya geziyoruz. Siz de böyle durdum göstermek istedim şu Toyota bayisini. Film e, şeyinde platosunda gibiyim şu an. Çok garip ya. Baksanıza.
Görebiliyor musunuz içeriği? Çok garip ya gerçekten. Bu sokak çok güzel ama. Aa, mutfak. İnşallah kamerada çıkıyordur. Bismillahirrahmanirrahim. Canım ben fren hiç kullanmıyorum.
Çok yasak ama. Dengeni de etkiliyor vallahi.
Deneyeceğim.
Aşkım yapma lütfen ya. Nasıl olacak? Buradan düşüş abi.
Gayet iyiyim. Bismillahirrahmanirrahim. Takipçilerime gösteriyorum. Beğeni atmayan şerefsizdir. Şu anda sizlerle Kıbrıs'ta Kapalı Maraş'ın sokaklarındayız. Kıbrıs'ın en gizemli ve en çok konuşulan bölgelerinden biri burası. Belki adını duydunuz, belki hiç duymadınız. Ama burası aslında bir zamanlar Akdeniz'in en parlak tatil merkeziydi. Dünya jet sosyetesi, Hollywood yıldızları, ünlü iş insanları burada tatil yapardı. Lüks oteller, gece kulüpleri, altın sarısı sahilleriyle Akdeniz'in Monaco'su deniliyordu. Elizabeth Taylor'dan Sophia Loren'a kadar pek çok ünlü bu sokaklarda yürüdü. Ancak bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı sırasında buradaki halk bölgeyi bir anda terk etmek zorunda kaldı. Bir sabah yüz binlerce insan evlerini, otellerini, iş yerlerini geride bırakarak gitti. O günün ardından Maraş dikenli tellerle çevrildi ve yıllarca askeri bölge olarak kapatıldı. İşte bu yüzden buraya Kapalı Maraş deniyor. Düşünsenize, bir anda terk edilen bir şehir. Evlerin içinde eşyalar kaldı, vitrinlerde elbiseler asılı kaldı. Otellerde müşterilerin bavulları odalarda unutuldu. Kapalı Maraş, adeta zamanın durduğu bir yer oldu. On yıllarca buraya giriş yasaktı. Halk sadece tellerin arasından bakabiliyordu. Ve tam kırk altı yıl sonra iki bin yirmi yılında bölgenin bir kısmı ziyaretçilere açıldı. İşte şu anda gördüğünüz bu sokaklar yıllarca kimsenin giremediği, sadece hayallerde kalan Maraş'ın yeniden nefes aldığı yerler. Ama hala tamamen serbest değil. Sadece belirli bölgelerde yürüyüş yapmak mümkün. Bugün gezerken harabeye dönmüş binalar, doğanın içine karışmış sokaklar, yıkılmış oteller bir yandan hüzünlü, bir yandan büyüleyici. Çünkü burası sadece bir şehir değil, tarihin canlı tanığı. Her köşesi yıllarca süren bir çatışmanın, bir ayrılığın hikayesini fısıldıyor. Burada yürürken sadece terk edilmiş binaları değil, yarım kalmış hayatları, geride bırakılmış hayalleri görüyorsunuz. İşte bu yüzden buranın kaderi daha da dramatik görünüyor.